Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün evde saf su nasıl elde edilir onu gerçekleştireceğiz. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi bir tencere kaba normal çeşme suyu koydum. Evet ve ocağın altını açtım. Şu an suyun kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle saf su kaynamış su değil arkadaşlar. Saf su edebilmenin yöntemi suyu şu an gördüğünüz gibi kaynadıktan sonra ee, demineralize etmemiz gerekiyor. Yani içindeki minerallerin ve çözünmüş maddelerin e, sudan arındırılması gerekiyor. Bunu da o kaynayan su buharının e, daha sonradan yoğunlaştırılarak geri bir kaba toplanması yöntemiyle elde edeceğiz. Yani onu da şimdi kaynadıktan sonra birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şu, şu an suyun kaynamasını bekliyorum. Su kaynarken arkadaşlar şimdi saf suyla distile suyun arasındaki farkı söyleyeyim ben size. Hani distile su e, saf suyla hemen hemen aynı. Fakat e, distile su biraz daha laboratuvar ortamında gerçekleştirildiği için e, içindeki çözülmüş maddeler ve mineraller yönünden e, daha bir e, arıtılmış su şeklinde geçiyor. Şu an yapacağımız yöntem de sonuçta laboratuvar ortamı olmadığı için arkadaşlar yüzde yüz saf su elde edemiyoruz. Ama büyük oranda, yani yüksek oranda saf su elde edeceğiz. Bu saf suyu da çeşitli alanlarda kullanılıyor arkadaşlar. Gerek otomotiv sektöründe olsun, gerek e, temizlik alanında veya başka alanlarda olsun saf su kullanılıyor. Bunun için e, para ödemenize gerek yok arkadaşlar. Kendiniz evde de saf suyu benim yapacağım yöntemle elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda tenceremizdeki su kaynıyor. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kabı, plastik kabı tencereye koyacağım. Hani yüzmesi için bayağı başka bir kapta koyabilirsiniz. Tencerenin üstüne koyacağım ve daha sonra kapağı ters çevirip bu buz kütlelerini koyacağım. Direkt sıcak hava, buharlaşan sıcak hava kapaktan soğuk havaya temas ederekten yoğunlaşacak arkadaşlar ve bu kaba dolacak. Damıtma yöntemimiz bu şekilde. Şimdi bu kabı içine atıyorum. Yüzdürüyorum gördüğünüz gibi. Ve tencerenin kapağını da ters bir şekilde koydum arkadaşlar. Buz kütlelerimi de üzerine yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde.
Ve yoğunlaşmasını ve kapta e, geri e, yoğunlaşan suyun dolduğunu göreceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, şimdi buz, buz kütlelerini kaldırıyorum. Ne kadar olmuş bir bakalım. Deliğini de kapattım ki delik vardı. Normalde suyun buharlaşmaması için deliğinin de kapalı olması gerekiyor. Şimdi altını kısıyorum. Evet. Şu an gözükmüyor ama birazdan çıkardığımda daha net görebiliriz. Şu kadar birikmiş arkadaşlar. Normal buz kalıbı atsanız daha faydalı olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Ve tencereyi daha büyük yaparsanız arkadaşlar daha iyi hava toplayacağını düşünüyorum. Elde ettiğimiz saf su şimdi bu kadar. Ben çok fazla beklemedim. En azından yöntemini gösterdim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde saf su yapabilirsiniz arkadaşlar siz de. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.